Köyde bir yaşam hikayesi sekizinci video ile karşınızdayım. sekizinci bölüm, artık bu son bölüm. Ev tadilatı ile ilgili. Evdeki işlerimiz bitti. Sadece evin dışındaki pencere kenarlarımız kaldı. Onları da bir ara yaparız. Çok yorgunuz. Tabii ben sabırsızlandım, acele ettim. Evimi göstermek istiyorum. Neler yaptık, neler yaptık. Şimdi size anlatacağım. Öncesi ve sonrası. Yani before, after. Burası benim açık hava spor salonum. Mini spor salonu. Sabahları burada spor yapmayı düşünüyorum. E, kapımıza tel yaptık. İşte kedi, fare, böcek girmesin diye. Ve başlıyoruz. Burası evin girişi, e, salon olarak kullanılan bölüm. Eski hali ve yeni hali. Allah'ım kapılarıma bayılıyorum. Çok güzel oldu, mavi mavi. Böyle bodrum evleri gibi oldu. Ve salonumuzun son hali. Çok güzel oldu, muhteşem oldu. Çok uğraştık, çok uğraştık. Neyi nereye nasıl koysak, nasıl olsa acaba, hangi duvarı kapatsak, hangi duvarı kırsak derken evimiz çok güzel oldu. Tabii çiçeklerimi her yere serptim. Böyle botanik bahçesi gibi ev. Onlara bayılıyorum. Bu tarafa yine dikiş makinem vardı annemden kalan eski. Onun üstüne koydum çiçeklerimi. Sobamız, işte arkada akvaryumum var. Henüz balığım yok ama içine alacağım. E, işlerimi tamamen bitireyim. Artık kendimi böyle şeylere vakit ayırmayı düşünüyorum. Evimizin kapı tarafı çok güzel oldu. Tavanlarımız harika. Ellerimize sağlık. Çok yorulduk ama buna değdi. Şimdi burası eskiden e, eşimin babasının <clears throat> odasıydı. Burada kalıyordu. İşte televizyonu vardı. Burada izliyordu falan falan. Orayı biz mutfak yaptık. Harika oldu. Mutfağımı çok seviyorum. Ee, kırmızı koltuklarımı buraya koydum. Harika oldu tablolarım, buzdolabım. Hele mutfak dolabım, olaylı mutfak dolabı. Bu dolabı bu eve kurdurana kadar neler çektik böyle ya, anlatamam yani, anlatmakla bitmez. Ama çok güzel oldu. Çiçeklerim her yere serpiştirdim onları. Menekşelerime aşığım zaten. Çok güzel oldu. Camımın önüne de küçük sukulentlerimi koydum. Kaktüslerim var. Oh, muhteşem evyemle birlikte mutfağımı çok seviyorum. Mutfağımız bu şekilde.
Çok güzel oldu. Ve başardık. Gerçekten başardık. Yani yapamayacağız zannetmiştim. Olmayacak zannetmiştim ama eşimle birlikte başardık. Burası banyo kısmı. Şimdi eskiden burayı mutfak olarak kullanıyorlarmış. Ee, bu şekilde eski hali mutfak. Ben de çok kullandım burayı. Ve biz orayı ikiye böldük. Yarısını banyo yaptık, yarısını kiler yaptık. Banyomuz bu şekilde. Çok güzel oldu. Ferah, çok güzel oldu. Sadece fayanslarımız döşenecek. Ee, ona daha var. Ee, fayanslarımızı döşetirken de mutlaka size çeker gösteririm. Ama şu an için bu haliyle bile çok güzel. Banyomu çok seviyorum. Çok güzel oldu. Evet, buradan çıkıyorum. Benim cici mutfağım. Hemen çıkıyorum. Karşıda yatak odası olacak olan yer. Ee, burası böyle bir odaydı. İşte do- eski dolabımız. Ee, burada işte çekyatımız vardı. Yazdan yaza gelip işte arada bir gelip kalıyorduk. O da bu şekilde. Biz orayı yatak odası yaptık. Yatak odamız da çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi yatak odamız biraz sıkış sıkış olduk ama olsun, hiç önemli değil. Sonuçta kendi evimizdeyiz. Tertemiz, pırıl pırıl, mis gibi. Zevkimize göre yaptık. Çok güzel oldu. Buradan çıkıyorum. Şimdi ee, eşimin babasının odasına gidiyorum. Bu eski hali. Yani buraya eskiden kiler, ardiye vesaire gibi kullanıyorlarmış. Şimdiki hali çok güzel oldu. Bakar mısınız? Kutu gibi. Televizyonu, yatağı, penceresi çok güzel oldu. İkili koltuğu var. Burada da uyumuş zaten. Canım benim. Tuvaletini yaptık. Gece çok sık tuvalete kalkıyor zorlanmasın diye. Buraya da banyoyla birlikte fayans döşeteceğiz. Kısacası çok güzel oldu. Evimiz bu şekilde. Ellerimize sağlık. Eşim Haydar'a da çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşımız Ahmet'e teşekkür ediyorum. Hüseyin abiye, Müslüm'e. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin çok emeği geçti. Tabii bu arada kendime de teşekkür ediyorum. Çok büyük sabır gösterdim. Yani velhasıl kelam çok güzel oldu. Sizi artık kesintisiz bir şekilde evimle baş başa bırakıyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu olumsuz hiç fark etmez. Lütfen bana yazın, yorumlarınızı bildirin. Ee, hepinize mutlu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.